Merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Yorick vs Ahri matchup'ını oynuyoruz. Fakat bu sefer abi Draktharr'lı Yorick yapacağız. Görünmez olacağız. Adamı kestikten sonra görünmez görünmez dolaşacağız TP'de. Üstüne full şey kasacağım. Zırh delme, zırh deşme. Artık ne gelirse bakalım. Şimdi tek zırh deşme kasmak istemiyorum. Yüzdelik de kasmak istiyorum. Çünkü karşıda Zac var. Ahri bir tık sıkıntıymış. Karşıma hiç Ahri gelmemişti top lane'de. Yani bence kimsenin gelmemiştir. Double açsam ölmüştü şu an. De tutuşturumuz yok, doğru. Tutuşturu olmadığımızı unutalım. Tutuşturumuzun. Ortlan pençesi var. Hop. Tamam. Çok güzel bir damage attık. Musibet basalım. Biraz gömmek lazım şu an. Aa, W'ye vermedim. W'ye versem belki kesmiştik ya. Ya da flash'ını almıştık. Tamam. Bait dedim onun E'sini atmasına. Belliydi. Benim ona gidince deneyeceği. Şimdi manası yok. Sıçrası var. Küçüklerimizi çıkardık. Hop. Tamam, flash'ı gitti. TP'si yok. Çok farm kaybeder şey yaparsa. Tamam. Yani yaptığı saçmalık da. Ölmeyi hak etti bir tık. Biz de bir base'e gidelim. Şimdi lane'e geldik. Lane çok güzel yerde bıraktık. En fazla bir farm falan kaçırmışızdır. Bize de çok güzel farm etti. Şu an toplu XP alacağız. Ahri şu an 4 level. Ya aynı leveldeyiz aşağı yukarı şu an. Ve böyle davranırsan ölürsün diyecektim.
Bunu ilk W mu kullanacağım? Q mu?
Şeyin altında kalmadı. Kanka bence
W.
aynen.
O Q Q.
Yo, E. <laughs>
Olabilir. AP gidiyorum.
Evet.
<laughs> Hmm.
Bu arada söylemeyi unuttum, yanımda Arda ve Oğuzhan var. Bir de iki tane takipçim var. Badeline ve Patatesli Börek. Discord'a gelebilirsiniz. Böyle takipçilerle falan giriyoruz.
Oğlum nereden?
5-1 olmak için.
Allah. Vallahi kafayı yersin bu arada.
Tamam, bir daha kestik bunu. Tamam, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Orada bir kafa attı ultimize. Bu arada pırıltı aldım. Full zırh deşme dedik de bir tane pırıltı kenarda dursun. Yorick'i çok güçlendiriyor bildiğiniz gibi. Bir de bir tane plate alıp çıkabiliriz ya. Ultimizi öldürtmeyelim. Ultimiz değerli şu an bizim için. Şimdi lane'e tekrardan geldik. Çok fazla farm var. Bota da TP atmak istiyorum aslında ejder için. Bu farmları alıp TP atmayı planlıyorum eğer ejder'e girerlerse. Ki girmediler. Şimdi bizim küçüklerin arkasında oynayabiliriz. Hatta şöyle üzerine attırtabiliriz. Abi bu Q damage'i hiç doğal değil. Aa, öldük mü? Yo, bu damage ne abi? Hop. Adam kuma öldü. Çok iyi be. 3 tane musibeti birden bastık, o yüzden öldü. Şimdi Zeki yakaladık burada.
Bu ne böyle abi?
Oo. Seni keserim Zoe'yi. Tamam, seni de keseyim Zek.
Kanka bir şey soracağım. Sen nasıl full canın ya?
Hayır ya. <laughs> Oo, neyse yakında. Ben burada tek mi kaldım? Oynuyor musunuz? Aha, ben aldım onu.
Oynuyoruz da.
Aa. Hop. Tamam. Güzel. Ya ne oldu orada, Lulu ölüyor. Dur dur. Ya, Ejder'i de ben alıyorum yani. Oho takım.
Oho, if you play like this.
Yani if you play like this guys.
Ne yapıyor?
Tamam, çok iyi. Kanka oho, böyle çalacaksan kanka bir daha oynamayalım.
Oh be kaldı. Al her şeyi ben yaptım.
<laughs>
Böyle oluyor. O plate gitti tam aldığım zaman.
Vallahi. Neyse base'e gidelim.
Tamam, bu kuleyi açmamız bizim lane'in bitmesi demek.
Traktör bitti. Şuradan kapatıyorum ben Zeki.
Wave'i önünde dursam ben ölmeyeyim.
Buraya atlayacak muhtemelen.
Ölmüş kadar oldum tabii de.
Oo.
Tamam. Görünmez yorick abi. Adam bizi gördüğünüz gibi. Ama beni göremediniz, orası ayrı. Gördüğünüz gibi derken. Orada ufak bir kelime oyunları yaptık. Bu arada damage'imiz çok iyi hala. Keşke Skarner'a dönseydik. Hop. Bir dakika abi, şu Q'nun damage'ine bakacağım. Bam. 400 küsur vurduk abi, bu ne? 3K para var üzerimde. Tamamdır, geldim oraya. Ah.
Güzel, çok güzel.
Gel bir Zoe, sana bir Q atayım sadece. Oo.
Yok kanka, izin vermiyorlar öyle şeylere.
Yok kanka, izin harbiden vermediler. Bir Q denemesi yapmak istiyorum ya.
O sen
Ahriye de olur. Bam. <laughs>
<laughs> Öldü.
O hasar ne?
Map'ten silindi adam.
Vallahi map'ten silindi adam.
Ama bedelini değil, bedelini değil, bedelini.
O ne öyle? Benim menzil ne böyle?
Bir şey söyleyeyim mi Zoe? Ben seni flashlayıp bir damage'ime bakmak istiyorum. <laughs> Ne? Hadi öl. 4 canı kaldı.
Benim B'ye atmam lazım.
Hayır ya. Abi şaka mı bu ya?
Benim base'e kaçmam lazım. Bence oyunu verebiliriz.
Yoğumu bassam demek ki Allah.
Adamın ilk ejderi sonuçta.
Enes bir tık öldün sen ya. Aa, geldim geldim geldim.
Yok yok, ölmedim.
Bam. <laughs>
Oha! Enes?
Abi lütfen ya.
Dur dur dur. Sen de öl bir.
Karşı support nerede?
Bir dakika dur dur dur. Aa, kanka Q damage'ine bakacaktım ya.
Ejder geliyor.
Base atayım o zaman ben de.
Aha.
Ne? Bom. Ne? <laughs> Oha!
Bence Ejder'e Baron alabiliriz bu arada.
Gel Baron gel.
Abi kürek oturtuyor direkt.
Ejder.
Yani Ejder'e Baron alın, ben
Beni hız boostlarsanız çok iyi olur bu arada ya.
Gelin Baron alalım.
Enes alırsınız onu.
Orianna'yla boostlarım ben.
Ben şu an sadece adamlara yetişemiyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Bence Baron girelim onlar ejder alırken.
Ya, şeyi alacaktık da neyse, sıkıntı yok.
Ben
Ruhu alacaktık. Abi yalnız benim küçükler ne vuruyor? Tamam.
Ejder'e Baron. Atma ejder. Ya da atma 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 atma.
Atma atma, gel gel gel.
Hiç gerek yok.
Kog'Maw gelsene buraya.
Benim ultim hazır.
geliyorum kanka. Ben siz fightlayabilirsiniz çünkü Enes diye bir etken var.
Aa.
Gir gir gir.
Ben hasarını... O Zekeriya lan. Zekeriya hasarıma.
Zekeriya mı?
Zekeriya aynen. <laughs> Tutsana birini. Aa. Dur tamam. Hop sen na.
Devam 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 devam.
Ba <laughs>
Ölme. Kalkan kalkan. Kanka bitti.
Neyse bir yaptım.
Sen de gel Zoe.
Ölmedi.
Hayır.
Kalmadı, çık.
Hayır.
Oha, kalkana bak.
Yalnız ne vuruyorum?
Bu Bakın
Anladım.
İyi gelin fightlayalım o zaman.
nerede? Kazandık oraya. Net win burası bu arada.
Haha, kefaret boşta kaldı.
Skarner bana bir tane böyle full canlı adam çeksen çok iyi oldu. Aa şey Lucian. Bam.
Çekemiyorum ki.
<laughs>
Oha. Çekmeme de gerek kalmıyor. <laughs>
Şaka maka Zeke'de çok vuruyorum ben.
Sen hanımın çok vuruyor Zeki.
<laughs> Bu ne?
Senin dedeler de çok vuruyor.
Zekeriya Gaming.
Vallahi Zekeriya Gaming ya.
İllegal.
Enes burada bir kule görüyor musun sen?
Kanka görüyorum.
Ben görmüyorum kanka.
Ama artık yok gibi kanka.
Aa.
Yukarıda bir tilki var. Ben onu halledip geleceğim.
Hani ya kule nerede?
Ben mi bastım abi?
Abi ölmeyeyim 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 ölmeyeyim.
Aha. Geliyorum geliyorum geliyorum, arkasındayım. Ben ona bir Q denemek istiyorum kanka.
Oha. Gir gir.
Lulu benden daha çok vuruyor.
Ağzına vurun. Lan E menzili falan çok kısa be.
Dur.
Tamam tuttum.
Yorick abimize paket servis.
Alttan kapatsana kanka.
Allah kanka ölüyorum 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 ölüyorum.
Dur o tam onu da şey yaparız, öldürürüz. Öldüremezmişiz. Bam.
Ağzına.
O adam şey almış, tek yemeyeyim diye can almış.
Puh.
Bam. <laughs> Tamam sen de öl.
Mantıklı yani.
Bam. <laughs> Ne? <laughs> Ah be.
Ah kefaret olsa.
Bana gel, bana gel.
Aa, çok vuruyoruz da bir tık orada satış oldu.
Aha midde oraya yapıştırdılar.
Hmm. Geldim mi de geldim.
Yetişemedim ya.
O Yorick abimize paket servis. Sar bakalım full canlı rakip.
Ne yapıyor lan?
Bana bir full canlı rakip.
Yorick abi.
Soğanlı.
<laughs> Bana bir full canlı rakip ya, tamam. Evet.
Abi 250 gram. Oha.
Bu ne abi? Ben de.
250 gram.
Lucian bir tık fazla vuruyormuş.
Aa ölsün.
Ha, oyun bitti mi?
Aa, kefaretle kesiyordu.
Hayır bitti.
Evet kanka.
Evet abi.
Aa, neyse.
Çıkış yapmayı unuttum. <laughs>
Çıkış yapmayı unutmadım. Dur dur. Şimdi bir hasarlara bakalım öncelikle guys.
Hadi bakalım.
Support'tan daha çok vurdum mu acaba?
Şimdi. Fight Browser çok sakin kaldı.
Kaldım.
Evet, grafikler. 60k damage. Abi 1Q ile neredeyse full cana tek attık. Başlık clickbait'ti. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı. Daha bir şey yok değil mi?
Yorum yapmayı.
Aynen, yorum yapmayı. Bol winli günler.
Bu kadar.